Mona Rosa Siyah güller Ak güller Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanada kırık kuş Merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah güller Ak güller Bulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anlam Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Bende çıkar güneş aydınlığı, Bir nişan yüzüğü, Bir kapı sesi, Seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar, Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, Işıksız ruhumu sallar da durur, zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların, Bir nar çiçeğini eziyor gibi, Ellerinden belli oluyor bir kadın, Denizin dibinde geziyor gibi, Ellerin, ellerin ve parmakların, Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları. Konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölü der niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister, Ah senin yüzünden kana batacak, Ona rosa, siyah güller, ak güller.